İstanbul'da artık toplu taşımalarda kullanılan anonim kartı devri bitiyor. Herkesin kimlik, vesikalık ve altmış lira parayla İstanbulkart başvuru merkezlerine gitmesi gerekiyor. Böylelikle başkasının yerine akbil basımı devri de sona erecek.
Mavi kart kullanıyorum. Ama mesela anne baba, onlarda böyle bir kartlar yok. Onlar için bir ekstra uğraş gibi geliyor bana bu. Şimdi onlara fotoğraf alacağız da gidecek, kendisi başvuracak. Bence ekstra bir yük gibi bir şey bana kalırsa.
İstanbul kartlar kişiselleştiriliyor. Büfe ve marketlerden alınan anonim kart devri sona eriyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden önemli bir açıklama geldi. Otobüs, vapur, metro, metrobüs gibi toplu taşıtlarda otuz bir Aralık'tan sonra anonim kart kullanılamayacak. Yaklaşık iki ay önce kişiselleştirilmiş İstanbul kart tutarı otuz beş liraydı. Şimdi ise fiyat altmış liraya çıkartıldı.
Eğer İstanbul kartınız bu şekilde kişiselleştirilmiş değil, büfe ya da marketten alınmış anonim kart ise son tarih otuz bir Aralık. O zamana kadar da kimlik, vesikalık ve altmış lirayla birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından belirlenen noktalara gelip kartınızı çıkartmanız gerekiyor.
Kişiselleştirilmiş İstanbul kartların üzerinde fotoğraf, ad, soyad, T C kimlik numarası ve kart seri no gibi bilgiler yer alıyor. İstanbul kart sahipleri kişiselleştirme işlemiyle birçok market ve mağazada da kullanılan kartlarının kaybolması halinde bakiyelerini koruma altına alabilecek. Ayrıca kartlarını kişiselleştirenler ulaşım başta olmak üzere İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin birçok iştiraklerinin kampanyalarından da yararlanabilecek.